Selamünaleyküm agalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle düşük hassasiyet deneyeceğim. Düşük gyro hassasiyeti deneyeceğim. Şimdi ben benim aklımda bir yüz elli gyro var. Bir de yüz yetmiş gyro var. Bu aralar onları deniyor. Düşük gyro'da daha fazla S gidiyor. Hani e, nasıl, hani gyrosuz oynamışsınız gibi hissediyor, biliyor musun? Ondan dolayı size de paylaşayım dedim. Hemen geleyim deneyelim bunları bir. İlk önce bir e, yüz yetmiş ile başlayayım bir saniye. yüz yetmiş deneyelim. Şuraya da yüz yetmiş nasıl yapalım?
Team match, let's go.
yüz yetmiş tamam. Lan çok ağır oldu. Hani bu j-, hani jiroskopsuz oynamışım gibi şu an hissediyorum.
First point for the red team.
Güzel. Karşımdaki kardeşim de e, Berkant'ın hesabı yeni geçtiğim için.
No mercy!
Oy güzel. E, bir şey değil mi? Nasıl oluyor? Şöyle hani ben buraya tutuyorum mesela, şöyle döndürdüğümde çok ağır dönüyor. Böyle üç yüz altmış dönsem nasıl olacak acaba? Güzel. Deneyelim, daha şu anlık bir şey göremiyorum. Oğlum çok zor dönüyor ya.
Dead!
Bununla bu mesafeye girmeyeceksin. Bununla orta mesafe, böyle nasıl diyeyim?
Cover me!
Şu bak, bu benim buradan şuraya kadar falan mesafeye gireceksin ki köpek gibi mermi atsın.
Expired!
Güzel. Bakalım. Biraz daha oynayalım. Bir bakalım.
Killed!
Çok güzel mermi atıyor. Nasıl daha fazla S atılır agalar? Bunları size deniyorum şu an. Bu yukarıya dönmez.
Target down!
Güzel. Bu da güzel.
Reloading!
Bir de şimdi bir bakalım, ben daha ben daha tam çözemedim. Tamam, mermi falan iyi gidiyor ama. Güzel. Çocuk güzel yattı. Dediğim gibi hani bu nasıl, e, bu jiroskopu sanki kapatmışım gibi şu an, biliyor musun? Çok stabil böyle. Lan şuraya kaçalım. Lan yine bayağı vurduk he. Çocuk da güzel oynuyor. Şöyle zıplayalım.
Dönmüyor, biraz açı almam lazım. Güzel. Şu son beş dakikadan sonra da bir de şeyi deneyelim. yüz elliyi deneyelim bakayım.
Clear!
Lan ne oldu öyle? Baksanıza çok stabileyim. Şu ortadaki crosshair çok stabil duruyor. Ulan hiç mermi gitmedi ya. Şu, şu.
Enemy down!
Güzel. Son bir dakika daha yüz yetmiş oynayalım. Çünkü yüz yetmiş bu aralar ben çok deniyorum.
No mercy!
Açısına girdik ama olsun. Bakalım.
Cover me!
Ha, bu arada bu videoya like atmayanlar like atarsa sevinirim. Bayağı yedi. Like atmayanlar varsa like atarsa sevinirim.
Nice shot! Reloading!
Ee, videoyu izleyip abone olmayanlar da varsa abone ol tuşuna basıp bana abone olabilir. Daha fazla böyle içeriklerin... Lan dur. Zıplayamadım bir saniye.
Dead!
Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız da abone olun işte.
Cover me!
Şimdi öldükten sonra bir de yüz elliyi deneyeceğim. yüz yetmiş mi?
Killing spree for the blue team!
Güzel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şuna da reload atalım, lazım oluyor. Bu niye on yedi mermi, ben onu çözemedim. Güzel ince vurdum.
Enemy down!
Oğlum ölmedik ki değiştirelim.
Reloading!
Durun bakın, bu pozisyonda da ölmezsek. Uf, bayağı iyi mermi attık orada da. Şunu da yüz elli. Şunu da şöyle yüz elli yapalım. Oğlum hiç dönmüyor. Lan hiç dönmüyor. Ana.
Lan baksanıza yakın mesafe oynayamadım. Durun bakayım deneyeyim.
No mercy!
Oğlum ana hiç dönmüyor bu arada.
Cover me!
Ama çok stabil mermi atacağına ben kefilim diyebilirim. Çünkü oynadım ben. Baksanıza. Çok stabil mermi gidiyor.
Expired!
H S gitmese de gider. H S de gider. Şimdi deneyeceğiz. Daha bismillah yeni geçtik agalar. Lan belim kırıldı.
Target down!
Güzel. Bu videoyu umarım size yetiştirebilirim. Lan ben niye göremedim? Duymadım pardon. Aga be. Dur bakayım bir face to face giremedim daha.
Killed!
Güzel. Sanki yüz yetmiş daha iyi gibiydi.
Reloading!
yüz yetmiş ilk elden bile.
Expired!
Yo.
Cover me!
Bu da çok stabil mermi atıyor. Bakın tutuyorum sadece adamın üstüne. Cuk diye oturuyor. Lan ya. Olmadı. Adam buradan zıplayacak. Prefire. Oy bayağı vurdu. H S gitti bu arada. Aynen H S gitti bu arada. Saymadı ama. Evet ikinci H S de gitti. Orada yine saymadı arkadaşlar.
Down! Reloading!
Arkadaşlar bıktım yani. Sıkıldım artık. Artık bir şey demek istemiyorum. TikTok'ta da onun yüzünden bir sürü videom çıkmıyor. Yani bir sürü video çıkıyor. Sırf şu hasar bug'ı yüzünden video çıkmıyor. Emin olabilirsiniz. Onu ben niye vuramadım?
Cover me!
Bu arada dönmüyor.
Killed!
Oy. Çok bak mesela üstüne bıraktığım zaman hani açı aldığım zaman dümdüz üç H S.
Bak bir daha S gitti. Ben ne diyeyim ki aga. Tekrar bir yüz yetmişe çekeceğim. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş, şöyle şunu.
The blue team is in the lead.
Yok aga yüz yetmiş. Cidden yüz yetmiş bu arada.
Reloading!
Bak gerçekten yüz yetmiş. Ciddi diyorum yüz yetmiş aga, bir şey demek istemiyorum. Yok yok yüz yetmiş. Çok sağlam mermi atıyor.
I need a weapon.
yüz yetmiş oynayan aga aklınız varsa. Bakın yüz ellide hiç böyle.
The blue team leads with thirty seconds left.
Lan ben de bayağı vurdum. İşte kardeşimin eline koluna sağlık burada. Neredeymiş? Güzel. Güzel vurdu. Öpücük atalım. Nerede?
Blue team victory!
Eline koluna sağlık kardeşim benim.
I will.
Ee, bu arada videomuz buraya kadardı gençler. Videoyu beğenmediyseniz like atıp e, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.